Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün on beş Temmuz Cumartesi, genel olarak kripto paralarla ilgili sohbet edeceğimiz bir video olacak arkadaşlar. Gerçekten piyasada hareketli günleri geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Özellikle geçtiğimiz son birkaç gün, iki üç gündür çok ciddi yükselişler yaşadık piyasa üzerinde. Bugün biraz daha düzeltmeler geldi ancak çok ciddi yükselişler yaşadığımızı söyleyebiliriz. Bugün zaten düzeltmelerin gördüğünü de bu şekilde genel olarak ekrandan görebiliyoruz. Şimdi bu birkaç günlük yükselişin sebebi neydi? Neden bu kadar ciddi yükselişler yaşadık? Biraz bununla ilgili konuşalım. Sonrasında acaba boğa sezonu geliyor mu gerçekten gibi soruları yanıtlamaya çalışalım. Baktığımız zaman geçtiğimiz gün aslında Ripple zaferini bu şekilde Twitter hesabından duyurdu. Sonrasında fiyatında çok ciddi yükselişler yaşadık. iki x'e varan bir yükseliş yaşadık arkadaşlar. yüzde yüzün üzerinde bir yükseliş yaşadık. Elbette ki bundaki en büyük etken bu zaferdi ve bunun dışında da aslında Ripple'ı delist eden birçok farklı A B D merkezli kripto para borsası da tekrardan Ripple'ı listeleme yarışına girdiğini söyleyebiliriz. Başlıca Coinbase'i söyleyebiliriz, Kraken, Gemini gibi birçok farklı borsada aslında bu yükselişe destek vermiş oldu. Tekrardan Ripple'ın listelendiğini bu borsalarda söyleyebiliriz ve sonrasında da zaten Ripple'ın fiyatında ne kadar büyük bir yükseliş yaşadığımızı hepiniz muhtemelen hatırlıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Bunun dışında sadece bu saydığım borsalar değil, bunun dışında da Binance'in A B D ayağı olan Binance U S Crypto nokta com gibi borsalarda yine X R P'yi listelediğini duyurdu arkadaşlar. Sonrasında Ripple'la zaten şu anda grafikte de göreceğiniz bu sert yükseliş yaşandı. Gerçekten çok ciddi bir yükseliş yaşandı. Şu an biraz daha düzeltme yaşandığını söyleyebiliriz Ripple açısından. Ancak Ripple'la birlikte diğer farklı altcoin'lerde de çok ciddi yükselişler yaşadık. Örnek olarak yine S E C'in menkul kıymet olarak adlandırdığı Solana olsun, Matic olsun, bu tarz kripto paralarda da yine ciddi yükselişler yaşadık arkadaşlar. Bunları zaten dünkü paylaştığımız videoda da sizlerle paylaşmıştık. Ripple'la ilgili genel olarak konuşacak olursak evet bir düzeltme yaşıyor. Biraz daha aşağıya da gidebilir diye düşünüyorum açıkçası. Spot alım için sıfır elli sekiz sıfır altmış seviyelerini bekliyorum ben. Eğer o seviyelere düşerse tekrardan Ripple için spot alım yapmayı düşünüyorum ciddi meblağlarda. Bunun dışında baktığımız zaman yine önemli açıklamalar var Ripple C T O'sundan arkadaşlar. Paylaşmak istiyorum. Dolandırıcılar yine her zaman olduğu gibi iş başında, pek çok dolandırıcı bu son iyi haberin hemen sonrasında bir airdrop söz konusu olduğunu iddia ederek insanlardan cüzdan adreslerini vesaire istiyorlar. Bunlara karşı dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu boğa geliyor mu, boğanın ayak sesleri var mı gibi konular çok fazla piyasa üzerinde hakim şu anda. İnsanların aklında aslında bu tarz bir soru var. Bununla ilgili konuşacak olursak Bana sorarsanız bunun için e, gerekli olan birçok farklı etken var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, eğer hani bu gelişmeler yaşanırsa gerçekten boğanın geldiğini hissederiz diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi şu anda S E C Bitcoin E T F başvurularını incelemek üzere kabul etti şeklinde bir haber var. Bu başvurular şu anda incelenmeye başlandı. İncelenmek üzere kabul edildi. Zaten bildiğiniz üzere sadece bu spot Bitcoin E T F başvurularının meydana gelmesiyle bile, BlackRock'ın bu furyayı başlatmış olmasıyla bile birçok farklı altcoin'de, birçok farklı kripto parada çok ciddi yükselişler yaşamıştık son birkaç hafta içerisinde. Bu spot Bitcoin E T F başvurularının onaylanması kabulüyle birlikte gerçekten piyasada çok çok ciddi yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Bana sorarsanız bu oldukça önemli bir kısım. Gerçekten e, bu tarz başvuruların kabul edilmesiyle birlikte, incelenmek üzere değil, direkt olarak başvuruların kabulüyle birlikte, e, bu Bitcoin E T F başvurularının kabulüyle birlikte piyasada çok daha ciddi yükselişler görebiliriz ve bunun dışında da e, yakın zamanda bu F T X'in tekrardan açılması gibi durumlar söz konusu oldu. F T T çok ciddi yükseldi. Bu da oldukça önemli olabilecektir diye düşünüyorum. Hani piyasa üzerindeki algının değişmesi açısından, piyasaya olan güvenin tekrardan yükselmesi açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bu konuyu da yakından takip ediyorum açıkçası. Bununla ilgili de bir video kanalımızda sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Eğer ki F T X borsasında paranız kaldıysa bu videoyu mutlaka izleyin. Belki de paranızı geri alabilirsiniz arkadaşlar. Hani başvuru formu var. O formu doldurun. Belki de paranızın en azından bir kısmını bile geri alabilirsiniz arkadaşlar. Bana sorarsanız bu videoyu izleyerek o başvuruyu da yapmanız kesinlikle gerekiyor. Oldukça önemli. Bunun dışında konuşacak olursak yakın zamanda dikkat edilmesi gereken bir kripto para bana sorarsanız Litecoin. Litecoin'e bakacak olursak hani halvingine çok sayılı günler kaldı. Gerçekten on yedi gün sonrası Litecoin halvingi gerçekleşecek ve bu da fiyatında çok ciddi hareketlenmelere sebebiyet verebilir. Bu dönemde bana sorarsanız Litecoin'e dikkat etmek, Litecoin'e odaklanmak oldukça mantıklı olacaktır arkadaşlar. Litecoin'e bir dikkat etmeniz gerekiyor. Açıkçası boğanın ayak sesleri ne hissediyoruz diyebiliriz, duyuyoruz diyebiliriz. Çünkü hani bu X R P'nin zaferi sonrasında F T X'in tekrardan açılması söz konusunun olması, belki insanlara tekrardan bu kaybettikleri paraların geri verilmesi, işte sonrasında bu Bitcoin E T F başvurularının kabulü gibi şeyler ve Litecoin halvingi gibi etkenlerle birlikte genel olarak baktığımız zaman bu etkenlerin bir araya gelmesiyle birlikte de piyasadaki hava tamamen daha güzel bir şekle gelebilir. Çok büyük ralliler yaşayabiliriz bana sorarsanız. Bu yüzden bu gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Litecoin için on yedi gün sonrası gerçekleşecek olan bu halvingin oldukça önemli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ara ara da videolarda zaten sizlerle paylaşıyor olacağım, hatırlatıyor olacağım. Son olarak Dogecoin ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Dogecoin şu anda sıfır nokta sıfır yetmiş iki dolardan işlem görüyor. E, piyasayla birlikte elbette ki yükselen kripto paralardan bir tanesi oldu ama hani meme coinler için bu kadar yükseliş <laughs> aslında bir şey değil. Çünkü hani piyasada bir kripto para çok yükseldiği zaman, piyasa yükselmeye başladığı zaman meme coinler genel olarak uçar, yani çok daha fazlasını yükselir, yükseldi, yükselir ve kazandırır. Bir düşüş olduğu zaman da tam tersini yaşatma ihtimali çok daha yüksektir. Çok daha fazla düşer. İşte paranız hiç olur gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu yüzden Dogecoin'de daha yukarı seviyeleri görebileceğimizi düşünüyoruz ve sıfır nokta sıfır yetmiş dört doları bulduğu durumda da sıfır nokta bir dolara kadar yükseliş yaşayabileceğini düşünüyoruz yakın zamanda, ama elbette ki bu bahsetmiş olduğumuz seviyelerin üzerine çıkması ve oralarda günlük kapanış yapması gerekiyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. Genel olarak kripto para piyasası ile ilgili benim anlatabileceklerim bunlardı bu videoluk. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bize destek olmak için videomuza bir beğeni, bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Öyleyse bu videonun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.